Kırmızı Tramvay. Hafta sonu tatili için annemle birlikte teyzemi ziyarete İstanbul'a geldik. Cumartesi günü sabah erkenden heyecanla uyandım. Çünkü teyzemle İstanbul'u gezecektik. Sabah ilk önce Boğaz'a gittik. Vapura bindik. En çok martılar izlemeyi sevdim. Sonra Mısır çarşısını gezdik. Baharatları koklarken sürekli hapşırdım. Rengarenk lokumlar yedim. Meydana indiğimizde baloncu amcayı gördük. Teyzem bana iki tane balon aldı. Kaçmasınlar diye iplerini bileğime bağladı. Yorulduk değil mi Fundacığım? Biraz oturalım, dedi teyzem. Banklara oturduk. Bir yandan da güvercinlere yem atıyorduk. İstanbul'u çok sevmiştim. Tarihi yerleri gezmek çok keyifliydi. Akşam olmak üzereydi. Eve doğru yürümeye başladık. Yolda yürürken kırmızı bir tramvay gördüm. Teyze, bu tramvay evimize mi gidiyor? Dedim. Evet ama hem çok kısa mesafe gidiyor hem de çok yavaş, diye cevap verdi. Olsun teyzeciğim, hızlı olmak zorunda değil. Lütfen binelim kırmızı tramvaya, dedim. Teyzem gülümseyerek tamam dedi. Kırmızı tramvaya binmiştik. Ağır ağır rayların üzerinde gidiyorduk. Teyzemin dediği gibi tramvay çok yavaştı. İyi ki binmişiz tramvaya Fundacığım. Uzun zamandır binmemiştim, çok özlemişim, dedi teyzem. Evet teyzeciğim, tıngır mıngır gidiyoruz, diye cevap verdim. Ertesi gün evimize dönmek üzere annemle birlikte hazırlanmaya başladık. İstanbul'dan ve teyzemden ayrılacağım için çok üzgündüm. Teyzem yanıma geldi, başımı okşadı. Yine geleceksin merak etme Fundacığım, dedi. Sonra küçük bir kutuyu bana doğru uzattı. Bu ne teyzeciğim, dedim. Aç bakalım içinde ne varmış, dedi. Heyecanla kutuyu açtım. İçinden küçük kırmızı bir tramvay çıktı. Teyzem, İstanbul'u özlediğinde bu küçük tramvaya binip buraya geldiğini hayal edebilirsin. Birlikte bütün İstanbul'u gezebiliriz, dedi. Büyük bir mutlulukla teyzeme sarıldım. Evet, yavaş olsa da dünyanın en güzel tramvayıyla gezeceğiz teyzeciğim, dedim.